Evet. Hemen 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 bu bölüme girdik, oynuyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bilet, anahtar ve mücevher. Nice. Bunun arkasında bir şey var mıdır? Yok. Şimdi kardeşim şuraya bu olmaz da bu da olmaz. Olay yeri inceleme. P diyor. Park alanı burası. Buraya biletimi koyacağım ki şu park alanı kapansın. Şey açılsın pardon. Gelecekte uçan arabalar olursa park yerleri böyle olur diye düşünmüşler herhalde. Şunu ben alayım mı? Bana lazım mı biliyor musun? Şurası için lazım. Evet. Giriş yok yazıyordu. Artık var. Do not cross. Şimdi kardeşim ne oldu sen? Kim deşmişler seni ya? Eski kocam mı öldürdü? Bu nedir ya? Evet, yine bir toplumumuzun yarasında parmak basmadan şifreli bir şey veriyorum yani. Bir gönderme yapıyorum. Üzücü olan şeyleri artık biz böyle söyleye söyleye olacak. Ne olacak? Absürt, absürt şeyleri söyleyeceğiz. Olmaması gereken şeyleri söyleyeceğiz. Yanlış olan şeyleri biz söyleyeceğiz. Yoksa yok yani, düzeleceği yok bu tip şeylerin. <clears throat> Normalleştiriyorlar. Normalleştirmelerine izin vermememiz lazım. Şunlara bir elektriği verelim bakalım. Bu arada kimle çıktıysam çıkayım. Ayrılırken hani ayrılmayı bırak, sesimi bile yükseltmedim hiçbirine. Ayrıldıktan sonra da benim için bitmemiş olsa bile bir kere bile yazıp rahatsız etmemişimdir. Olması gereken o yani. Hani bırak el kaldırmayı, sesimi dahi yükseltmem şayet. Çünkü gerek görmem. Eğer ki gerek görüyorsan bir kere zaten şey yapman lazım. Evlenme yani, ayrıl o zaman. Öyle bir mantık yok. Ki zaten gerek görmek diye bir şey de yok ya. Hani bir kadına şiddet değil sadece. Yani insana şiddet yanlış. Tabii bu şiddet fiziksel şiddeti kastetmiyorum. Psikolojik şiddete de karşıyım. Şunu alabiliyor muyum? Bazı kadınlar da eşlerine psikolojik şiddet uyguluyor biraz. Ona da karşıyım. Yani olmaması gereken şeyler bunlar da. Şimdi kardeşim biz bunu yaptık, bunu yaptık ya. Şuna mı bakacağız? Ne bu?
Ne yapıyor bu şimdi? Ha, şunu şeye götüreceğim. Bazı yollarda kapanıyor ama. Bunu şu ortaya mı götüreceğim? Değişiyor bu ama. Neye göre, kime göre değişiyor kardeşim? Neyse biz bir yolu takip edelim de. Aşağı gidince yukarısı mı açılıyor? Ne Ali Cengiz oyunu kardeşim ya? Ya şuraya gireceğim ya, mümkün mü? Yani şunu ben açın lan şu adam, sen mi öldürdün lan bunu? He? Ver bakayım şunu, adam ol. Silindir parçası. Kolaydı. Siber suç. Ahlaksız seni. Suçun siberin biber olmaz. Suç suç. Hadi bakalım. Kulaklığı da artık garantiye gönderiyorum. Son 2 gün. Artık bu kulaklığı görmeyeceksiniz. Bayağı uzun bir süre. Vampir günlükleri ama <laughs> bina pembe ne olacak? Binamız pembe. Pembiş. Vampir. Bu vampir de pembe seviyormuş ya. Reklam girdi Twitch'e. Twitch bekleyin. Oynamıyorum. 20 saniye. Ha, reklam hangi ara bitti ya? Doğru, 30 saniye. En düşük de o. En düşük ayarı yaptım bu arada. Reklamı kapatınca bu sefer her 5 dakikada bir dakika reklam izliyorsun. Ama reklamı açıp en düşük ayarı çekersen 1 saat boyunca yayın yaptığında 30 saniye reklam izliyorlar. Bu da gayet efendim güzel. Değişimin ve belirsizliğin gücü olan kaosu mu seçeceksin? Hayır. Ya da evet, bilemem. Şu güller niye şey resim gibi görünüyor? Yandan. Şimdi burada bir şey var. Necati Emice. Döndür bakayım şunu. Bu ne abi? Meşale. Şimdi ben meşaleyi bunu açarım ama. Vura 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 vura. Bu ne? Bir bulmaca da. Şimdi şu meşaleyi ben bir yerlerde bir yaksam. Bu ne? Şimdi şunlar yeşil, bunlar mor. Olayı nedir? He, anladım.
Şunlar düşüyor. Şimdi bak hepsi bir düşsün. Tamam mı? Kırmızı en yukarıdayken aşağıya düşüreceğim. Sarı sen bir git. Defol git. Sen de bir git. Ahlaksız o ya. İn bakayım. Şimdi bu da en son buraya gelecek ya. Yeşil. Yeşil sen bir adam ol. Mor sen ne yapıyorsun sen? Ne terbiyesizlik ya. Valla bu mor. Bir dakika. Bir dakika. Anam. Kırmızı sen bir git. Allah'ın cezası sen. Hop. Tamam. Bak şimdi mor. Sen biraz kayıyorsun. Kay kay yer aç. Hoppa. Ali. Ya kırmızı bak ahlaksız. Bak. Heh. Şimdi kardeşim. Şöyle orada bir sıkışma oldu bak. Orada bir daralma geldi. İner misin? İn canım benim oraya bak. Biliyorum birbirinizi çok seviyorsunuz ama. Şimdi bak şimdi yeşil. Bu yeşil var ya, bu yeşil çok ahlaksız bir yeşil. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Bak şimdi. Bunu böyle yaptın mı? İner misin canım? Şimdi bunu da böyle yaptın mı? Yaptın değil mi? Bunu da böyle yaptın. Bunu böyle kaydırdın mı? Bir dakika mor. Aman pembe. Heh. Arkadaşlar sakin ya. Şimdi şu sarı sen bir git. Sarı. Heh. Sen de bir git. Şimdi bir dakika kırmızı. Kırmızı gittiğinde. Ya kırmızı sen salak mısın ya? Bu kırmızı mala. Power Rangers'ta da öyleydin sen. Bir boka yaramıyordun. Hiya miya diyordun ortalıkta. Hep ekibin bütün yükünü sen sırtlanıyormuşsun gibi görünüyordun. Şerefsiz seni. İn bakayım aşağı. Beleşçi. Sonra bu Power Rangers'ların siyahı çıktı. Pembesi çıktı. Pembesi vardı. Siyahı çıktı. Yok efendim sarısı çıktı. Golden'ı çıktı. Allah'ım Allah. Tamam. Şimdi. Tamam. Hadi. Tamam. Şu an olmuş olması lazım. Tamam yaptık ya. Yaptım ya. Beğenmedik. Beğenilmedik. Ah be. Neyi başaramadım be abi. Şu meşaleyi nasıl yakacağım ya? Yola, oyun oradan devam ediyorsa bu arada.
Şimdi şu meşaleyi ne yapacağız ya? Üçgen bu. Bu kadar kare. Bu üçgen, diğeri kare. Hacı burada anlamadığımız bir şey mi var? Aa, anladım. Öf, daral geldi ama. Ama daral. Bak şimdi demek istediği şu. Orada şuradan ipucuyu vermiş. Diyor ki okun ucunda olacak diyor. Yani bunlar burada olmalıydı. Evet. Yarım saattir. Bari videoyu durdurayım da YouTube'dakiler işkence çekmesin. Şükür. <laughs> Arkadaşım bak şimdi. Tamam. Çok hızlı bir şekilde döndürmem lazım. Oh, bu neymiş ya? Bu neymiş ya abi? Ne oldu şimdi? Ne açıldı? Ha, bu mu açıldı? Ne açıldı ben görmedim. Bura mı? Bunlar açıldı değil mi? Oğlum yine bir şeyler ama bak hep sokulacak bir şey açılıyor. Ama sokacak bir şey gelmiyor. Şu ne? Yapboz öğesi. Şuranın olabilir mi la? Yok. Bunu ben gördüm ama nerede gördüm ya? Şu yapboz öğesinin girişini ben gördüm bu arada. Ha, burada da varmış. Yapboz öğesi. Şimdi şu kapaklarla alakalı değildir değil mi? Değil. Ha, buranın oğlum ya işte. Gördüm diyorum ya, ben de diyorum nerede gördüm. Ah şükür. Hadi bakalım ne olacak? Ne oldu? Ne oldu şimdi? Dönmüyor da bu. Yukarı kaldırdım ben bunu. Geri alamıyor muyum? Burayı da mı koyacağım? Ne yapacağım? Şu meşale ne işimize yarayacak artık ben anlayamadım şu meşale arkadaşımızı. Ha, şurada ateş varmış lan. Nasıl yakacağız onu? Ya ben olsam buradan dışarıdan sokarım işte onu.
Meşaleyi bulmak lazım olayını. Şimdi buna bir bakalım. Bu ne abi? Bu bir çeşit kompozisyon. Bunu neye göre yapacağım? Bir sembollere bakabilir miyim? Tamam. Meşalenin olayını anlamadım hala. İşte şurada yakmam gerekiyor. Burada ateş var ama yanmıyor. Şunlar dönüyormuş. Anladım. Bunları yukarıya çıkarmam gerekiyormuş. Ne oldu lan? Kırıldı. Şu ne? Kol. Bunun yani aklıma geldi ama farklı bir şekilde çıkartacağız diye düşündüm. <coughs> Niye olmuyor? Çünkü doğrusu bu değil herhalde. Evet. Şimdi kırmızıyla mavi kollarımız sanırım buranın. Bu da üçgen zaten. Mücevher. Kim lan bunlar? Fotoğraf. Vallahi ölmüş bu dayı, bakayım. Vallahi ölmüş. Şimdi yandan çarklı, garip bir hilal, koç ve kravat. Şimdi şurada bir yandan çarklıyı bulalım. Şu şuranın yandan çarklı bu. Garip hilal bu. Buraya koçu koyuyoruz. Tamam, buraya da kravat. Tamam. <laughs> Çok garip aklımda tutuyorum bu arada. Şimdi bir anahtar deliği açıldı. Allah'ım. Yine bir delik. Yani o deliklere sokacak bir şey mi versin? Ha, fotoğraf. Fotoğrafı şey. Nereye asacağız lan fotoğrafı? Meşaleyi hala bulamadım. Meşalenin olayı ne oğlum? Ha, fotoğraf buranın. Allah, alt katı varmış lan. Abo. O ne kız? Ne yapıyorsun lan moruk? <coughs> Şunu bir yakabilir miyim? Şu anahtarı versene. Sana lazım değil bence artık. Şu anahtarı ver, anahtarı. Yakarım seni adam ol. Seni tutuştururum bak.
Maşallah vampirmiş. Alt kattan mı vampir çıktı be? Şu çiçekler de bakar mısın? İki boyutlu yapmışlar. Allah bir dakika dur. Beni buradan bir çıkartabilir misin? Mümkünse. Güzel bir bölümdü. Müthiş bir bölümdü. 14. bölümde <laughs> görüşmek üzere diyeyim. Ya da bölümde chapter mı diyeyim? Neyse işte. Bölüm 3 10 chapter 14. Sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Şuralardan bir yerden tıklayın. Gidin. Bay bay.